Sizlerle birlikte PKX'de güncelledim. Sizlerle birlikte içine bakacağız. Çok merak ediyorum. Hiç girmedim. Gördüğünüz gibi kendi kendine güncelleniyor. 100 oldu. Bekliyoruz. Ay, çok merak ediyorum. Ve heyecanlıyım da. Çünkü tam geldi. Ben hemen yaptım. O yüzden heyecanlıyım biraz. 3 gün yazıyordu. Ama öyle değilmiş demek ki. 3 gün yazıyordu ama arkadaşlar. Ay çok. Of, hadi. Çok merak ediyorum acaba nasıl? Aha, güncellendi. Hemen girelim. Evet. Girdik. Şu an bekliyoruz. Şeyin çıkmasını, o şey fotoğraf. Çıkıyor yani. After falan çıkıyor ya arkadaşlar. Şu an tabletimi durdurmaya çalışıyorum. Oh, çok güzel. <laughs> Acaba bunlar nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Hayvanlar falan. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Of, çok heyecanlıyım. Hadi ya artık. Sesi çok güzel değil mi sizce? Bakın sesini dinleyin. Çok güzel. Ya bu bir tane sese benziyor, anlamadım. Hala beynimde çalıyor. Oha! Oo, ah. Konuşamıyorum bile. Çok güzel. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Pet veriyorlar diye duydum ben. Pet veriyorlar sanırım. Aha, ağlıyor. Ağlama. Gel, gel, ağlama. Ben düştü. Gitme. Git. Arkadaşlar gidiyor. Arkadaşlar gidiyor. Arkadaşlar gitme. Gitme. Wow, wow. Hello, hello. Kaçma lan. Kaçma lan. Ben sinirlendim. Oh, tuttum son anda seni ya. Döveceğim bak. Aha, seni alacağım sonra, bekle. Canım. Arkadaşlar sanırım pet veriyor. Ben öyle biliyorum. Ağlama kız, ağlama, annene götüreceğim işte, gel buraya. Ha? İşte bu kadar. Aa, çok iyi. Şu alışveriş sonra bakacağız. Merak ediyorum ama sonra bakacağız. Arkadaşlar YouTuber'lar doluştu. Bu arada neden olduğunu hiç bilmiyorum. Şu an arıyoruz. 5 tane olmadan olmaz. Aa. Ana! Afiyet olsun canım. Jennie ne yapıyor burada? Jennie. Çocuk. Çocuk. Ya of.
Olmak istiyorum. Olmak istiyorum. Neyse olsun. Şimdi alışveriş yerine gideceğiz. Burası mı? Ay burayı o kadar merak ediyorum ki. Yani hiç görmedim içini. Hiç görmedim arkadaşlar. Arkadaşlar ben paramla şöyle bir şey fark ettim. Şu arada bir şey var. Dur. Arkadaşlar. Anam ne oluyor? Anam, anam. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya of. Tablet bug'a girdi. Bir şey söyleyeceğim. Ben biraz bunlara bakacağım. Hemen bakalım. Arkadaşlar artık paralar ayrılıklı olmuş. Yeni fark ettim. Gerçekten yeni fark ettim. Benim elmasım yetiyor. Buna. Buna değil arkadaşlar bu arada. Oo. Ay çıktık. Gitme git. Ay. Şuna bakmadık. Buna baktık. Aa, aa, bu yoktu. O pet yoktu. Bunu biliyoruz. Bunları da biliyoruz. Şunlar yok. Bunlara baktık mı biz? Bunlar var. Bunlar vardı. Vardı bunlar. Oo, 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 oo. Püf, almak istemiyorum. Yoksa oo ben şimdi almıştım hepsini. Arkadaşlar ben şu kutuyu açtım. O yüzden geri boşa gider mi? Ya yorumları yazar mısınız? Oo, oo, ne oluyor? <laughs> Ha? Bu çok çirkin. O yüzden almam. Ay top var orada. Ama yok burada bir şey. Öbürleri pet gelmiş mi? Bakalım. Oo, hepsini almak. Hepsini veriyor. Oo. Almayacağım. <laughs> Aa, su tavşanı. Bu var. Bunu ben bu şey görmüştüm.
Da da. Oo. Ya ya. Ya ben bunları parasız sanmıştım. Çok üzüldüm. Neyse. Kutu hiç bu kutular zaten asla değişmez. O yüzden. Ay gerçek sandım. Bazen hani gerçekten geliyor ya. Arkadaşlar, reklam izlesem sıkılır mısınız acaba? İşte sizi sıkın. İşte bu videoyu izlerseniz sıkılırsınız diye korkmuyorum. Korkuyorum diyecektim az kalsın. Siz şey yaparsınız diye o yüzden yapmak istemiyorum. Aa, ne oldu? Kız ne oldu? Ne oldu? Aa evet, pizzacı. Bu kız doğru diyor. Bunun yerine o yaparmış. Marketçi. PKX'de burgerci. Ay bu çok güzelmiş kız. Ay çok beğendim ben. Ay. Kız seni yiyeceğim admin. Kız kız admin kız. Arkadaşlar admin kız, ben öyle dedim. Çünkü ben dersem her şey doğru. <laughs> Arkadaşlar şimdi şu kutuyu açalım mı? Çok merak ediyorum. İçinde ne çıktı? 100 elmas çıkıyor. Bu öbüründe de çıkıyordu da. Güzel şeyler çıkıyormuş. Arkadaşlar bunda kötü şey çıkma ihtimali az. Çünkü çok güzel şeyler var. İnşallah satın alma başarısı demez. Oh demedi. Ah.